Nerede kaldık? Ve tareten değil mi orada yukarıda?
Evet Seyyidina.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Ve tareten uhra, başka kere de yukalu fiha, bu lemma hususunda şöyle denilir. Hiye harfu istisnain. <clears throat> İstisna harfidir. Fi nahvi. O kainen orada zikredilmesi daha yok. Çünkü ef'al ammelerden olduğu için anlaşılır zaten. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Evet. Fi kıraati teşdidi fi lemma dune takfifi. Lemma değil, lemma okuyanlara göre.
Evet.
Li'ennehu leyse mimma nahnu fihi. <clears throat> O zaman ne olmaz? Bizim ma nahnu fihimizden takfifle okursak bizim
Konumuza dahil olmaz.
bahsettiğimiz konunun dışına çıkmış olur ki o zaman bizimle alakası olmaz. Konumuzla daha doğrusu alakası olmaz.
Evet.
Bel yekune ellamu lil fasli. O zaman lam faslı için gelmiş olur. Ve ma mezidetun, ma da zayt olmuş olur. Ve in muhaffefetun minel musakkaleti. İn ise inneden takfif edilmiş olur. Fel mana, mana şudur. İnne şe'ne, <clears throat> durum, vaziyet şudur. Kullu nefsin, her nefis, evet, la aleyha hafizun, üzerinde koruyucular vardır. Ve emme fil kıraatil ula, birinci kıraatte ise feyekunu in lin nefyi ve lemma lil istisnai <clears throat> olmuş olur.
Evet.
Ela yura, görülmüyor mu? Ennel mana, mana şudur. Ma kullu nefsin, hiçbir nefis yoktur ki illa aleyha hafizun. Üzerine ancak üzerinde koruyucular vardır. Ve hineydin la tedhulu illa alel cümletil ismiyeti. O zaman cümle ismiye dahil olur ki cümleti aleyha hafiz cümle ismiyedir. Haber müpteda. Evil madi lafzen la manen ama veyahut da lafzen mazi olan bir cümleye dahil olur. Mana bakımında ama mazi değildir. Nahu kavlihi le enşeduke nahvu kavlihi, şu sözünde olduğu gibi le enşedukellâhe lemma faalte.
Ne demek Ahmet? Ey la es'eluke ille fi'aleke. Yani senden başka bir şey istemiyorum. Ancak bunu yapmanı, şunu yaparsan yeterli gibi.
Evet.
Esaniyetu, es-salisetu üçüncüsü ise minel elfazı seb'ati elleti caet ala selasete evcuhun kelimetu naam. Üç mana üzere kullanılan kelimelerden bir tanesi de nedir?
Naam.
Naamdır. Bi fethin nuni vel ayni eydan naam derken ve kinanetu Beni Kinane kabilesi tuksiruha o aynel fiilini kesreliyor ve biha qara'el Kisaiyu İmam Kisai de onlara göre okumuş ve hake enne Umar radıyallahu teala anhu se'ele kavmen an şeyin Hazreti Ömer bir topluluktan bir şeyden sordu. Fekalu naam bil fethi öyle okudu, söylediler. Fekale radıyallahu teala anhu Hazreti Ömer de onlara innema en na'amu el ibilu naam ibil develer demektir. Fekulu naim bi kesril ayni böyle söyleyin. Tabi bu bir rivayettir. Ne kadar doğrudur Allah bilir. Yani Hazreti Ömer Kureyşlidir. Kureyş'in de bu kelimeyi okuduğu şekil bellidir. <clears throat> Ve ba'duhum yubdilu ayneha haen bazıları ise nahvu naham diyorlar.
Evet.
Aynı hayat tebdil değiştiriyorlar. Aynı hayla değiştiriyorlar. Ve biha qara'a İbn Mes'ud. İbn Mesud da buna göre kıraat etmiştir. Ve ba'duhum yuksirune ennune itba'an li kesretil ayni. Bazıları nunu da kesrediyorlar. Aynel fiilinin kesresine tabi kılaraktan tenzilen leha menziletel fi'li fi kavlike ni'ime ve şihide bi kesreteyni buraya benzeterekten. Fe yuqalu fiha ey fi kelimeti naam, naam için ne denilir?
Evet.
Hiye harfu tasdikin, tasdik harfidir. İzâ vakaat ba'del haberi ama haberden sonra vaki olursa sevaun kâne zâlikel haberu icaben ev selben müsbet bir haber de olabilir, menfi de olabilir. Nahu kâme zeydun adam dedi fil icabi fetekulu fi tasdikihi naam doğru söyledin diyorsun. Tasdik ediyorsun onu. Ey kâme zeydun demek. Naam demek. Ev yahut da adam şöyle dedi.
Evet.
Ma kâme zeydun Zeyd ayakta değil. Fisselbi. O kıyamı Zeyd'den selbediyorsun. Kaldırıyorsun. Fetekulu fi tasdikihi, onu tasdik ederken de naam diyorsun. Ey ma kâme Zeydun. Lienne naam takrirun lima sebeka min nefyin ev icabin. Çünkü naam gerideki olan şeyi ne yapıyor? Tasdik ediyor. Bu müsbet de olabilir, menfi de olabilir.
Evet.
Ve yukalu fiha tareten uhra, bazen de şöyle söylenir. Hiye harfu i'lamin. İ'lam bildirme harfidir. İzâ vakat ba'del istifam ama istifamdan sonra gelirse nahvu ekame Zeydun diye adam soruyor. Zeyd ayakta mıdır? Feyukalu fi cevabihi naam i'lamen bi ennehu kâme, yani ona ayakta olduğunu bildiriyorsun naam kelimesiyle.
Evet.
Ve yukalu fiha hiye harfu va'din, bazen de vaat kendisiyle verilir. İzâ vakat ba'de talebi, ama talepten sonra vaki olursa o zaman vaad içindir. Nahvu if'al yahut da ve la tef'al ve ma fi manahuma, bunların manasında olan diğer kalıplar sığalarda mukayese edebiliriz. Nahvu hella tef'al ve hella lem tef'al gibi. Naam dediğin zaman yani ne yapıyorsun? Adam vur dedin. Naam yani tamam söz vuracağım. Ve ba'del istifami, istifamdan sonra nahvu hel tu'tini, bana vermez misin? Naam veririm dersin. Binaen ala ennehu fi kuvveti kavlina, evet a'tini fe kavlul ba'di, evet bazılarının sözü inneha ba'del istifami lil va'di gayru muttaridin lima kulna, yani demişler ki bazıları inneha ba'del istifami, istifamdan sonra ne içindir? Lil va'di, vaad içindir. Bu gayru muttaridin, yani ne değildir? Çok böyle kullanılmamış.
Yani evet.
Lima kulna, geride söylediğimiz nedenlerden dolayı.
Evet.
Ve misalul vaadi ba'de talebi, talepten sonra normalde geride de dedik zaten. Talepten sonra gelirse vaad için olur. Nahu kavlike ahsin ila fulanin, falan kese ne yap diyorsun Ahmet? İhsan et, iyilik yap, iyilik yap.
İhsan.
Feyukal fi cevabihi naam.
Li va'dil ihsan, yani iyilik sözü vermek için naam kelimesini kullanırsın.
Evet Seyyidina.
Vel ahkamu el mezkuretu kulluha, bu zikredilen hükümlerin tamamı fi vukuiha ba'del kelam, ama kelamdan sonra gelirse. Ve emme lev vakaat fi sadril kelami, peki naam kelamın başında gelirse ne diyeceğiz? Fakat qile te'ti litte'kidi, bazen tekit için gelir demişler. Nahu naam hazihi atlaluhum, şiirde şimdi geleceği üzere naam hazihi atlaluhum,
Evet.
yani naam atlal yani onların neydir? İşte diyarlarının böyle yıkıntıları, evlerinin, tamam mı, çadırlarının kalıntıları. Vel hakku enneha fi zâlike harfu i'lamin. Burada da doğru olan şey nedir? Hak olan şey i'lan harfidir. Ve enneha cevabul istifhamil mukadderi. Mukadder bir istifham var. Onun cevabıdır. Kema enne ecel İzâ vakat sadren yekûnü li tasdîki haberin zihniyyin. Ecel de kelamın başında geldiği zaman zihni bir haberi tasdik eder. Kema vaka fi taiyeti Umar bin el-Farid Sultanul Uşşak, aşıklar sultanı olan Farid'in oğlu Ömer, değil mi?
Evet Seyyidina.
Ne demiş? Ecel eceli arda inqidahu sababeten, böyle geride geçmişti ya.
Evet Seyyidina.
Yani değil mi, böyle aşk üzere ömrümün bitmesine razıyım. Eğer benim ona olan aşkım gerçek bir aşk ise. Ve tamamuhu merre fi bahsi ecel, geride geçti. Ve alem ennehu izâ qîle kâme zeydun fetasdîkuhu na'am ve tekzibuhu la. Doğrulamak için naam, yalanlamak için la dersin. Ve yemteni'u duhulu bela li ademin nefi. Bela burada gelmez. Çünkü menfi bir kelam değildir. Ve izâ qîle mâ kâme zeydun, değil mi? Evet. Fetasdikuhu naam. Orayı okuduk mu?
Burayı okumadık.
Evet. Ve tekzibuhu bela.
Ma kâme Zeydun çünkü nefi gelmiş. Ve yemtenu duhulu la, buraya la dahil olmaz. Niye? Li'enneha li nefyil ispati. La li nefyil nefi. La müsbet olanı nefiye çevirmek için getirilir. Nefiyi nefetmek için değil. Ve izâ qîle kâme Zeydun, Zeyd ayakta mıdır?
Evet.
Fehuve mislu kâme Zeydun. Aynen onun gibidir. Yani müsbettir. Ve izâ qîle elem yekum Zeydun fehuve mislu lem yekum Zeydun gibidir. Fetasdikuhu naam ve tekzibuhu bela, menfi olduğu için. Ve la mahalle fihi li la, la için burada bir yer yoktur. La buraya dahil olamaz. Nahvu kavlihi teala elem ye'tikum nezirun kalu bela, yani size uyarıcı gelmedi mi? Dediler ki doğru geldi. Vakat sebeka lihada mezidu beyanin, fazlasıyla fi kelimeti bela, belanın kelimesi işlenirken orada zaten yeterince daha fazla bile açıklama yapıldı. Ferci ileyha, oraya ne yaptı Ahmet?
Geri dön bak.
Rucu. Tabi geriye dön.
Evet.
Bak çünkü et tekraru ahsen velev kene 180 yani.
Evet.